Evet, yanımızda Acar ve Muhammed var arkadaşlar. Bugün kıran kırana müthiş bir mücadele izlettiniz bize. Öncelikle iki takımı da teker teker tebrik etmek istiyorum. İlk yarıda da ikinci yarıda da eşitlik bozulmadı. İlk yarının skoruyla bitti mücadele. Son zamanlarda izlediğimiz en keyifli maçlardan biriydi. Acar, öncelikle seninle başlayalım. Bugün takımını nasıl buldun?
E, defansta hatalar yaptık. Karşı takımın ayağına sağlık. E, korakor bir mücadele geçti. E, olası playoff'taki rakibimizden bir tanesiydi. Özellikle yani tam playoff öncesinde girmeden e, maç almak istedik. İyi de denk geldi. E, iki takım da birbirini tarttı, görmüş oldu. Teşekkür ederim. Önümüzdeki maçlarda başarılar dilerim.
Muhammed.
Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Gerçekten kıran kırana bir mücadeleydi. Yani bu maçta iki takımdan biri kazansaydı hak etmiş sayılırdı zaten. Ee, güzel maçtı. Hafif tatlı sertti zaten biraz da. Berabere kaldı. Her iki takım da bence hak ettiği puanı aldı. Hem de playoff'tan önce karşılaşmamız da iyi oldu. Hem kendimizi ölçtük. Güzeldi. Herkesin ayağına sağlık diliyorum ben.
Biz de sizin ayağınıza sağlık diyelim. Başarılar arkadaşlar önümüzdeki maçlarda. İyi akşamlar.
Anladım.
Eyvallah. Sağ ol.